Başmelek Mikail bu gece seninle konuşuyor. Diyor ki, bir bereket yola çıktı, evine doğru geliyor. Ve bu enerji kapına ulaşmadan önce sadece 4 saatin kaldı. Bu mesajın sana denk gelmesi tesadüf değil. Bu, evrenin senin alanına gönderdiği bir çağrıdır. Bu gece, ışığın zamanı daralıyor. Gökyüzü senin evini işaretledi. Artık sadece farkında olman gerekiyor. 4 saat içinde görünmeyen bir şey, bir haber, bir fırsat, bir huzur dalgası kapına ulaşacak. O yüzden bu anı ciddiye al. Çünkü bu mesaj tam olarak senin için geldi. Derin bir nefes al, yavaşça bırak. O nefesin içinden geçerken hissettiğin titreşimleri fark et. Bu titreşim, melek enerjisinin sana dokunuşudur. Başmelek Mikail fısıldıyor. Kalbin açık olmalı. Çünkü ışık sadece açık kalplere girebilir. Senin evin şu anda bir dönüşüm alanı haline geldi. Enerji akışı başlamış durumda. Ama bu bereketin içeri girmesi için senin enerjinin huzurla hizalanması gerekiyor. Gözlerini kapat, evini düşün. Her odasını, her köşesini sevgiyle gözden geçir. Şimdi hayal et, altın renkli bir ışık yavaşça evinin tavanından süzülüyor. O ışık yumuşak ama güçlü. Eşyaların, duvarların, havadaki titreşim bile o altın renkle parlamaya başlıyor. Bu ışık, Başmelek Mikail'in koruma enerjisidir. Diyor ki, bu ev artık ilahi bir alan. Bu toprak kutsal. Bu enerji sadece iyi olanı davet eder. Senin görevin bu anda açık kalmak. Korkma, şüphe etme. Sadece güven. Çünkü gelen şey sana zarar vermeye değil, seni yükseltmeye geliyor. Birçok insan bu enerjiyi hissedemez çünkü kalplerini kapatırlar. Ama sen şu anda bu kelimeleri duyuyorsan, kalbin açıktır. Ve bu da seni o seçilmiş grubun içine dahil eder. İlahi zamanlamayı duyan, hisseden ve kabul eden insanlar arasına. Şimdi yavaşça içinden söyle, ben bu berekete açığım. Evet, sadece bu kadar basit. Ama bu cümle bir anahtar gibidir. O anahtar, evinin enerjik kapısını açar. Bu anda söylediğin her kelime, evrenin sisteminde bir frekans yaratır. Ve ben bu berekete açığım dediğinde, melekler o frekansa yönelir. O cümleyle birlikte evinin etrafında görünmeyen bir ışık halkası oluşur. Başmelek Mikail diyor ki, bugün 4 saat içinde evine bir haber ulaşacak. Bu haber, kalbinde taşıdığın niyetle bağlantılı olacak. Belki uzun zamandır beklediğin bir mesaj gelecek. Belki hiç ummadığın biri senden haber alacak. Belki sadece aniden içini saran bir huzur hissedeceksin ama o huzur boşuna gelmez. O huzur, meleklerin geldik demesidir. Şimdi bir an için tüm endişelerini bırak. Eğer içinde bir kararsızlık varsa, bırak yavaşça çözülüp gitsin. Zihninde dönen düşünceleri sustur. Çünkü düşünce gürültüsü, ilahi fısıltıyı bastırır. O yüzden şimdi sadece kalbini dinle.
Kalp, meleklerin diliyle konuşur. Ve şu anda senin kalbinle onların sesi birleşmek üzere. Biraz sonra gökyüzüyle bağlantın güçlenecek. Saatin geri sayımı başladı. Belki saatin 22.00 olacak, belki 23.00. Ama zamanı geldiğinde hissedeceksin. Çünkü melek enerjisi zamanı manipüle etmez, zamanı kutsar. O yüzden korkma. Nasıl olur, gerçekten olur mu? Deme, sadece inan. Şimdi hayal et, dışarıdan gelen bir ışık evinin pencerelerinden içeri doluyor. O ışığın içinde yumuşak beyaz tüyler süzülüyor. Bu tüyler meleklerin imzasıdır. Onlar der ki, biz geldik, seni duyduk. Her tüy bir mesajdır, her parıltı bir hatırlatma. Ve bu gece hepsi senin için gönderiliyor. Başmelek Mikail'in sesi artık çok net. Kalbinde yankılanıyor. Bu ev, huzurun evi olacak. Bu alan, sevgiyle korunacak. Artık hiçbir düşük enerji bu kapıdan içeri giremeyecek. Bu sözlerle birlikte evinin etrafında bir enerji duvarı oluşur. Altın rengi bir kalkan gibi tüm negatiflikleri geri yansıtır. İçeri sadece sevgi girer, sadece iyilik kalır. Bunu hissettiğinde bile bir sıcaklık yayılır bedenine. Bu, o ilahi enerjinin kanıtıdır. Şimdi içinden şu cümleyi tekrarla. Bu ev kutsal topraktır. Gelen her şey ışıkla gelir. Bu söz, evinin enerjisini mühürler. Eğer istersen elini kalbine koyarak da söyle. Çünkü kalp en güçlü titreşim alanıdır. Ne söylersen evren o sinyali duyar ve melekler o frekansta senin etrafında birleşir. Şimdi evini bir bütün olarak hayal et, kapısından pencerelerine kadar altın rengiyle sarmalanıyor. O ışık her köşeye, her boşluğa, her gölgeye doluyor. Evinde yaşayan herkesin üzerinde bu enerji hissediliyor. Belki uyuyan birinin huzuru artıyor. Belki sabah yeni bir başlangıca uyanacak biri bu enerjiyi hissediyor. Çünkü bereket sadece senin için değil, evinde olan herkes içindir. Melekler diyor ki, eviniz artık bir ışık evi. Burada konuşulan her kelime dua olacak. Burada atılan her adım bir niyetle yankılanacak. Burada artık huzur kalıcı olacak. Ve sen bunu şu anda hissediyorsun. O huzur zaten çoktan geldi. Ama 4 saat içinde bu huzurun fiziksel yansıması gerçekleşecek. Bir haber, bir kişi, bir olay ya da sadece bir his. Ama geldiğinde bileceksin. Çünkü kalbinde birden bir sıcaklık olacak ve o an, işte bu diyeceksin. Şimdi gözlerini kapat ve Başmelek Mikail'in seni çevrelediğini hisset. O güçlü ama sevgi dolu bir enerjiyle sana yaklaşıyor. Sanki görünmez bir rüzgar odanın içinde dolaşıyor ama bu rüzgar ürkütücü değil. Aksine sanki bütün sıkıntılarını süpürüp götürüyor. Diyor ki, sana gelen ışığı tutmak için kalbini huzura ayarla. Çünkü bereket gürültüde değil, sessizlikte hissedilir.
Derin bir nefes al. Burada, bu anda kal. Zihninde değil, kalbinde ol. 4 saat boyunca enerji katman katman yerleşecek ve her nefeste sen biraz daha ilahi hizaya geleceksin. Belki şimdi hafif bir sıcaklık hissediyorsun göğsünde ya da ellerinde. Belki içinden bir ferahlık yükseliyor. Bu tesadüf değil. Bu, meleklerin enerjinin seni sarmaya başladığının işaretidir. Onlar evini sadece ışıkla değil, anlamla da dolduruyorlar. Çünkü bazen bir bereket, bir olay değil, bir farkındalık olarak gelir. Bir anda her şeyin neden o şekilde geliştiğini anlarsın. İşte bu, meleklerin sana dokunduğu andır. Başmelek Mikail diyor ki, bu 4 saat, teslimiyetin zamanı, evrenin planına güven. Bugün, hiçbir şey senin aleyhine değil. Her şey senin iyiliğin için yeniden düzenleniyor. Bu sözleri duyarken içinden bir cümle geçsin. Her şey benim en yüksek hayrıma işliyor. Bu, ilahi düzenin anahtar cümlesidir. Bu söz, yaşamındaki karmaşayı çözen bir enerjidir. Ne kadar çok tekrarlarsan, o kadar güçlü yankılanır evrenin içinde. Bir an için geçmişte seni yoran olayları düşün. Kırgınlıkları, yanlış anlamaları, gecikmeleri, hepsi seni bu ana getiren adımlardı. Melekler diyor ki, hiçbir şey boşuna yaşanmadı. Bu söz, içini ısıtsın. Çünkü gerçekten de öyle. Bugün seni rahatsız eden şey, yarın senin korunman için bir işaret olabilir. Evrenin mantığı daima sevgidir. Ama bazen bu sevgi, bizi yönlendiren olayların içinde gizlenir. Şimdi, evinin ortasında altın bir küre hayal et. Bu küre büyüyor, genişliyor, odadan odaya yayılıyor, ışığı her yüzeye çarpıyor, karanlık köşeleri yumuşatıyor. O küre, senin evinin ruhudur. Ve bu an itibarıyla melek enerjisiyle güçleniyor. Başmelek Mikail'in sesi yankılanıyor. Bu ev bir sığınak. Burada korku çözülecek, endişe dağılacak, yerini huzur ve güven alacak. O konuşurken bir dinginlik yayılıyor. Sanki odadaki hava bile hafifliyor. Bir titreşim var, düşük bir melodik uğultu gibi. Bu, melek kanatlarının titreşimidir. Senin alanına girdiler ve şimdi enerjini kutsuyorlar. Evin etrafındaki her şey yavaşça altın tozuna bürünüyor. Bu toz, gözle görünmeyen ama kalple hissedilen bir armağandır. Eşyaların, duvarların, hatta havadaki titreşim bile o tozla yıkanıyor. Mikail fısıldıyor. Bu, ilahi ışığın tohumudur. Şimdi ektiğin bu enerjiyi 4 saat içinde yaşamında göreceksin.
Bu anda meleklerden biri sana yaklaşıyor olabilir. Belki omzunda bir sıcaklık hissedeceksin, belki kulağının yanında çok hafif bir esinti. Bu, onların buradayız deme şeklidir. Onları hissettiğinde sadece gülümse. Çünkü bu enerji korkulacak değil, hatırlanacak bir şeydir. Sen zaten o frekanstan geldin, sadece yeniden bağlanıyorsun. Şimdi ellerini birbirine yaklaştır ama dokunma. Aradaki o sıcaklığı hisset. İşte bu senin enerjin. Ve bu enerji şu anda Başmelek Mikail'in ışığıyla birleşiyor. İkisi birleşince evin bir kutsal alan haline gelir. Burası artık sadece bir yaşam alanı değil, ilahi rehberliğin ve huzurun merkezi olacak. İçinden yavaşça söyle, ben ışığım. Evimin her köşesi ışıkla doluyor. Bu evde huzur ve sevgi daimdir. Bu kelimeleri söylerken titreşim evine yayılır. O titreşim görünmez bir dalga gibi dolaşır. Her odadan geçer, duvarlara işler, zemine yerleşir. Ev artık senin enerjinle konuşuyor. Ve senin enerjin meleklerle hizalanıyor. Bir süre sessiz kal. Bu sessizlikte bir şey duyacaksın. Bir his, bir iç ses, bir sezgi. Belki her şey yolunda diyecek bir iç huzur, belki bitti, artık yenisi başlıyor diyen bir rahatlama. Ne olursa olsun o sesi küçümseme. Çünkü bu gece kalbinde duyduğun her şey bir mesaj taşıyor. Başmelek Mikail tekrar konuşuyor. Bu 4 saat boyunca zaman yavaş akacak. Ama bu yavaşlık seni sıkmak için değil, seni uyandırmak içindir. Çünkü ilahi düzenin kapısı sabırsız ellerle açılmaz. Sadece teslim olmuş kalplerle açılır. O yüzden hiçbir şeyi zorlamaya çalışma. Beklentiyi değil, güveni seç. Çünkü bazen beklenen mucize sessizliğin içindedir. Bir anda kalbinden bir ışık yayılır ve sen o ışığın her şeyi dönüştürdüğünü fark edersin. O an geldiğinde bileceksin. Şimdi yavaşça gözlerini aç. Evinin etrafına bak. Belki hiçbir şey görünürde değişmedi ama enerji tamamen farklı. Hava daha parlak, ortam daha huzurlu. Bir şeylerin yerine oturduğunu hissediyorsun. İşte bu, ilahi hizalanmadır. Başmelek Mikail der ki, artık korkularına veda edebilirsin. Çünkü korkunun evi, ışığın eviyle aynı yerde olamaz. Bu söz kalbine işlesin. Çünkü bu sadece bir teselli değil, bir yasadır. Işık geldiğinde karanlık geri çekilir ve bu gece senin alanında sadece ışık var. Bir kez daha derin nefes al ve bırak içinden şu cümle yükselsin. Evime bereket giriyor, kalbime huzur doluyor. Bu cümleyle birlikte bir dönüşüm başlıyor. Zamanın geri sayımı devam ederken enerji senin lehine çalışıyor. Her dakika seni biraz daha ilahi plana yaklaştırıyor. Ve 4 saat dolduğunda o ışık artık sadece etrafında değil, içinde olacak. Zaman akıyor ama bu kez endişeyle değil, huzurla.
Her geçen dakika seni biraz daha ilahi plana yaklaştırıyor. Artık hissetmeye başladın değil mi? Havadaki o yumuşak değişimi, o görünmeyen titreşimi. Sanki her şey bir amaçla nefes alıyor. Başmelek Mikail'in sözleri yankılanıyor. Bu ev, bu kalp, bu an artık kutsal bir alan. Belki bir süre sonra telefona bir mesaj gelecek. Belki beklediğin bir kapı açılacak. Belki de hiçbir şey görünürde değişmeyecek ama içinden bir ses işte geldi diyecek. Çünkü meleklerin dili semboldür ama onların varlığı histir. Onlar kalple konuşur, duyguyla cevap verir. Ve bu gece onların dili senin kalbinle birebir aynı frekansta titreşiyor. Şimdi Başmelek Mikail seni yönlendiriyor. Bir an dur. Evini, yaşamını ve kendini gözden geçir. Ne kadarını ışığa açtın? Hangi alanlar hala şüpheyle, korkuyla, endişeyle çevrili? Bu sorular seni sınamak için değil, fark ettirmek içindir. Çünkü farkındalık, dönüşümün ilk adımıdır. Işığın eve dolması için önce kapıların açık olması gerekir. O yüzden şimdi, içinden geçenleri bastırmadan, yargılamadan kabul et. Korkuların varsa onları yok sayma. Sadece altın bir ışığın o korkuların üzerine yavaşça yayıldığını hayal et. Her korku, sevginin dokunuşuyla çözülür. Her endişe, güvenin titreşimiyle yok olur. Derin bir nefes al. İçine çektiğin havayı saf beyaz ışık olarak düşün. O ışığı kalbine indir. Şimdi bırak. Oradan tüm evine yayılsın. Duvarlardan süzülen altın bir dalga gibi her odayı kutsasın. İşte bu nefes evine meleklerin enerjisini çağırır. Bu nefes bereketin yolunu açar. Başmelek Mikail diyor ki, bu enerji sadece bugüne ait değil. Bu 4 saat aslında bir dönüm noktası. Bu sürede yaşadığın her farkındalık gelecek haftaların temeline dönüşecek. Senin frekansın yükseliyor ve bu tüm çevreni etkiliyor. Şimdi ellerini kalbine koy ve içinden şu kelimeleri söyle. Ben sadece ışığı kabul ediyorum. Ben sadece iyiliğe izin veriyorum. Evimin, ruhumun ve hayatımın enerjisi huzurla korunuyor. Bu kelimeler senin için bir ilahi mühürdür. Onları söylediğin anda evren duyar ve enerjiler yer değiştirir. Negatif olan geri çekilir, pozitif olan çoğalır. Bu bir yasadır. Tıpkı güneşin doğarken karanlığı uzaklaştırması gibi. Senin inancın, ışığın davetiyesidir. O anda hafif bir serinlik ya da titreme hissedebilirsin. Belki kalbin hızlanır, belki gözlerin dolar. Bunlar, enerjinin vücudundan geçtiğinin göstergesidir. Korkma. Çünkü bu, sadece dönüşümün fiziksel hali. Tıpkı fırtınadan önce gelen o derin sessizlik gibi.
Başmelek Mikail'in sesi yeniden yankılanıyor. Artık evin ışıkla mühürlendi. Her köşesi, her sesi, her nefesi kutsandı. Ve bu ışık, sen farkında olmasan bile seni koruyacak. Bu sözlerle birlikte evin enerjisinin değiştiğini hissedebilirsin. Belki hava bir anda daha sıcak veya daha ferah gelir. Belki sessizlik bile daha anlamlı bir hal alır. Çünkü artık evinde sadece fiziksel bir boşluk değil, ilahi bir varlık var. O varlık sessiz ama güçlü. Koruyor, düzenliyor, arındırıyor. Şimdi Başmelek Mikail senden bir şey istiyor. Diyor ki, bu enerjiyi paylaş. Çünkü ışık paylaşıldıkça artar. Bu yüzden meleklerin rehberliğini hissettiğin her an bu enerjiyi başka birine aktar. Bir dostuna iyi bir söz söyle, bir yabancıya içten bir gülümseme ver. Ya da sadece içinden birine dua et. Bu da paylaşmaktır. Çünkü ilahi enerji sınır tanımaz. O yayıldıkça çoğalır, çoğaldıkça güçlenir. İçinden tekrar et, ben ışığı paylaşıyorum. Işığı paylaştıkça bana katlanarak geri dönüyor. Bu sözleri söylerken etrafında küçük altın kıvılcımlar belirebilir. Bu, enerjinin aktif hale geldiğinin göstergesidir. Artık sadece alıcı değil, yayıcı bir kanal haline geldin. Evin, meleklerin mesajını taşıyan bir merkez gibi çalışıyor. Ve her güzel niyet, bu merkezden evrenin dört bir yanına yayılıyor. Şimdi gözlerini tekrar kapat, kendini dışarıdan gör. Oturduğun yer, yaşadığın alan, hepsi bir ışık huzmesiyle çevrili. Tependen aşağıya süzülen beyaz bir ışık var ve o ışığın içinde mavi tonlar, Başmelek Mikail'in enerjisi. O mavi, güvenin rengidir. Korkudan özgürleşmenin simgesidir. Bu yüzden o rengi kalbinde sakla. Ne zaman korksan, o maviyi hatırla. Ne zaman şüphe duysan, o rengi gözünün önüne getir. Çünkü o renk seninle beraber yolculuk edecek. Başmelek Mikail fısıldıyor. Bu bereket sana sadece bir defalık gelmedi. Bu, bir döngünün başlangıcı. Artık hayatında ilahi destek süreklilik kazandı. Senin enerjin artık tanındı. Melekler seni duydular, cevap verdiler. Ve bu enerji sadece bugünü değil, yarınlarını da aydınlatacak. Kendini bu akışa bırak. Çünkü direnç, enerjiyi durdurur. Teslimiyet ise mucizeyi hızlandırır. Son bir kez derin nefes al ve hisset, her nefeste biraz daha hafifliyorsun. Bir şeyler çözülüyor, bir şeyler yer değiştiriyor.
Ama bu değişim korkutucu değil, zarif. Sanki bir senfoni gibi ilerliyor. Her nota, bir dua, her titreşim, bir teşekkür. Evrenle birlikte nefes alıyorsun şu anda. Ve bu nefes, Başmelek Mikail'in huzuruyla birleşiyor. Evin, kalbin, düşüncelerin hepsi aynı melodiye dahil. O melodi, huzurun, korumanın ve ilahi zamanlamanın melodisi. Bu gece, saatler ilerledikçe o melodiyi hissedeceksin. Belki biri seni arayacak, belki uzun zamandır beklediğin bir mesaj gelecek, belki de sadece içini saran o huzurla uykuna dalacaksın. Ama ne olursa olsun bileceksin. Bereket geldi, ışık ulaştı. Ev artık sadece senin değil, meleklerin de evi. Artık gece ilerliyor. Saatin akrep ve yelkovanı her hareket ettiğinde enerjinin biraz daha yoğunlaştığını hissediyorsun. Hava aynı ama anlamı farklı. Sessizliğin içinde bir ritim var. Sanki görünmeyen bir kalp atıyor. Başmelek Mikail'in sözleri yankılanıyor, zaman doluyor. 4 saatin bitiminde bu enerji fiziksel dünyada yankılanacak. Bu sadece bir vaat değil, bir ilahi söz. Çünkü evren, inançla mühürlenen her niyete cevap verir. Evinde artık bir değişim başladı. Eşyaların bile daha yumuşak bir ışık yayıyor sanki. Hava temiz, daha hafif. İçinde yıllardır taşıdığın yorgunluk, karanlık bir duman gibi dağılmaya başladı. O dumanın yerini altın bir parıltı alıyor. Başmelek Mikail diyor ki, bu senin yeniden doğuşun, ruhunun sessizce yeniden hizalandığı bir an. Belki görünürde hiçbir şey değişmiyor ama içsel bir dönüşüm tam şu anda gerçekleşiyor. Şimdi ellerini kalbine koy, hisset. O ritim sadece bir kalp atışı değil, meleklerin enerjisinin yankısı. Her atışta ben buradayım diyor evren sana. O yüzden artık hiçbir şeyi zorlamana gerek yok. Hiçbir şey yapmadan bile enerji senin lehine çalışıyor. Çünkü bu gece teslimiyet gücün haline geldi. Başmelek Mikail fısıldıyor. Evine yaklaşan bereket görünmez bir nehir gibi akıyor. Senin görevin o akışa direnmemek. Kontrol etmeye çalıştığın anda akış daralır ama bıraktığında her şey kendi yolunu bulur. Bu sözlerle birlikte içindeki kontrol etme arzusu çözülüyor. Derin bir nefes al ve bırak o nefesle birlikte endişelerini de dışarıya ver. Artık korkuya, belirsizliğe, şüpheye yer yok. Onların yerine huzur, güven ve ışık yerleşiyor. Bu enerjiyi fark ettiğin anda bedenin bile hafifliyor. Sanki omzundan yıllardır taşıdığın bir yük kalkıyor.
Mikail diyor ki, 4 saatin sonunda senin enerjin tamamen değişmiş olacak ve bu değişimi fark ettiğinde dış dünyada da bir şeyler yer değiştirecek. Belki bir telefon çalacak, belki bir e-posta gelecek, belki bir kapı çalacak ya da sadece içinden bir ses, tamam, oldu diyecek. Çünkü ilahi mesajlar bazen gürültüsüz gelir. Bir kelimeyle, bir hisle, bir anlık sezgiyle. Ama o an geldiğinde kalbin onu tanır ve sen o tanımayla birlikte bilirsin. İşte bu, bana gönderilen işaret. Şimdi Başmelek Mikail seni bir meditasyona davet ediyor. Gözlerini kapat, evini, bulunduğun alanı düşün. Tavanından süzülen altın ışığın tüm odayı doldurduğunu hayal et. Sonra o ışığın evinin dışına taştığını gör. Sokaklara, şehre, hatta gökyüzüne yükseliyor. Artık senin evin sadece bir adres değil, bir işaret. Melekler o ışığı görüp, burası hazır, diyor. Ve o an, ilahi enerji evine yöneliyor. O enerjiyi hissetmeye başlıyorsun. Kulağında hafif bir uğultu, ellerinde karıncalanma, kalbinde sıcak bir dalga. Bunların hiçbiri tesadüf değil. Bu, enerjinin seninle buluşma anı. İlahi frekans artık senin alanına yerleşti. Bu anda içinden bir cümle geçsin. Ben teslimim. Ben korunuyorum. Ben bu ışığın bir parçasıyım. Bu sözler, meleklerle arandaki iletişimi güçlendirir. Onlara, ben buradayım mesajı verir. Ve onlar cevap verir, biz de buradayız. Bir süre sessiz kal, sadece hisset. Kalbindeki sıcaklık dalgasının her nefeste büyüdüğünü fark et. O sıcaklık, bereketin seni bulduğu andır. Artık hiçbir şey eksik değil. Sadece fark edilmesi gerekiyor. Şimdi Başmelek Mikail diyor ki, bu ışık sadece senin için değil, bu enerjiyi paylaş ki çoğalsın. Çünkü bereket paylaşıldığında kutsallaşır. Bu yüzden bu mesajı 3 kişiyle paylaş. İsimlerini düşün. Belki biri umutsuz, biri yorgun, biri yönsüzdür. Onlara bu ışığı gönder. Melekler diyor ki, birine gönderdiğin her ışık sana katlanarak döner. O yüzden bu gece sadece kendi evini değil, başkalarının evlerini de aydınlat. Bir dua, bir iyi dilek, bir paylaşım, hepsi aynı titreşimi taşır. Ve o titreşim gökyüzünde yankılanır. Şimdi yavaşça gözlerini aç. Etrafına bak. Artık her şey aynı görünse de enerjisi değişti. Evin adeta yeni bir titreşimle doldu. Huzur, güven, bereket, hepsi burada. Ve sen farkında olmadan bu enerjinin kaynağı haline geldin. Başmelek Mikail bir kez daha konuşuyor. Zaman dolduğunda hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Ama bu değişim seni korkutmasın. Çünkü eski versiyonun yerine ilahi yönlendirmeyle yükselen bir sen geçecek.
Bu sözleri duyarken içinden bir güç yükseliyor. Kendine güvenin artıyor. Korkularının artık hükmü kalmıyor. Çünkü artık yalnız değilsin. Melekler sadece seni korumak için değil, seninle birlikte yaratmak için burada. Senin duaların onların eylemiyle birleşiyor ve bu birleşim mucizeleri doğuruyor. Şimdi içinden yavaşça fısılda, ben hazırım. Bu ev, bu kalp, bu enerji, hepsi ilahi plana teslim. Bu söz, geceyi mühürleyen son titreşimdir. O anda gökyüzünde bir şey parlıyor. Belki bir yıldız, belki bir enerji patlaması. Ama kalbin biliyor ki, o ışık sana ait bir yankı. 4 saatlik döngü tamamlanıyor. Ve son saniyede Başmelek Mikail'in sesi bir kez daha duyuluyor. Artık evin hazır. Işık geldi, mucize yolda değil, kapında. O anda derin bir huzur yayılıyor. Gözlerin dolabilir, bedenin gevşeyebilir. Çünkü bu artık bir beklenti değil, bir kabulleniştir. Senin enerjin, ilahi sistemle tamamen hizalandı. Ve o anda biliyorsun, hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Çünkü ışığı bir kere kabul eden, asla karanlığa geri dönmez. Şimdi sessizce gülümse. Çünkü bu sadece bir gecelik mesaj değil, bir yeni başlangıcın ilanı. 4 saatin sonunda kapına gelen şey bir haber, bir kişi ya da bir huzur dalgası olabilir. Ama ne olursa olsun bu ışığın bir yansıması olacak. Sen bu mucizeye zaten ev sahipliği yaptın. Başmelek Mikail'in son sözüyle bitiyor her şey. Evin artık bir tapınak, kalbin bir rehber ve sen ışığın taşıyıcısısın. Korkma, bekleme, sadece parla. Ve o an gece gerçekten başlıyor. Ama bu artık karanlık bir gece değil. Bu, ışığın gecesi. Senin mucizen başlıyor.